Anne, ölmek ne demek? Babam hep seni öldüreceğini söylüyor. Sen hiç ölme anne. Ben seni çok özlerim.
Allah vere de cenazeye yetişse bari.
Hazır bilmiyor, bırakın öyle kalsın.
Ne zaman ölmüş?
Başınız sağ olsun.
O camiye adımını atarsa bir değil iki sela okunur. O kadar.
Annen vefat etmiş.
Vazgeçin artık çocukluğunuzun alacaklısı gibi yaşamaktan. Annem öldü. Bitti. Kapandı o defterler.
Geri bas lan, geri bas. Seni de korum ananın yanına. Biliyordum sakladığını.
Cennetin kapıları temelli kapandı bana.
Yeni dizi Yürek Çıkmazı 1 Kasım Salı günü TRT 1'de.